Her şey 3 ay önce, 4 ay önce dibi vurdu. O dipten faiz düşüşü konuşulmaya başladığı andan itibaren her şey arttı.
Sohbeti yetti.
Sohbeti yeter.
Türkiye bir fırsatlar ülkesi mi?
Paran varsa
Her şeyi yapıyorsun.
her zaman sana gelir geçirecek bir alternatif sunabilir. Hiçbir şey mi beceremedin kardeşim? Daha da ileri gidiyorum. Git Amerika'daki, Türkiye'deki büyük şirketlere ortak ol. Onların temettüsünü al. Arkadaşlar gitsin diye dua etmeyin. Gidince alamayacaksınız. Düşsün diye dua edin. Alın. Fırsattır.
Geçen sene borsa diyordum, yapmadınız. 2026'da biz bu programı yaptığımızda bugün ne yapan kazanacak?
Sorsalar bana Mert abi o yaşlarda bu hataları, ya bunu yaptın, yine aynı şeyleri yapar mısın? Yine yapardım. Türkiye'deki sorun şu.
Aynen öyle.
Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde olmayan acayip giderler var. Bir özel okul gideri.
Programa tam ortasından başlayacağım. Çünkü kayda girmeden önce bayağı stüdyoda 4 kişi, bütün ekip ciddi tartıştık.
Ciddi tartıştık.
Sonunda bir de hepimiz aynı fikirdeyiz. Çünkü hepimiz aynı dünyada, aynı ülkede yaşıyoruz. Biliyoruz siz de öyle. O yüzden hepimiz için yine çözüm olacak sorularla bir arkadaş için buradayız.
Tabii arkadaşlar.
Sevgili Mert Başaran. Programın artık şeyi, uğuru diyorum ben ya gerçekten Mert.
Estağfurullah.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum, sağ ol.
Seni her görüşümde ya bunu nasıl paylaştırırsın dediğim para miktarı biliyorsun ki artıyor.
Artıyor.
Kazanç artmıyor. Böyle makul bir şeyle başlayacağım. Artık makul sayılır herhalde.
Tamam.
500 bin var hepi topu elimde.
Hı hı.
Şu an bugün itibariyle nasıl dağıtıyorsun?
Şimdi bence daha önce baktığımızda ne konuşmuştuk sence bundan 2-3 ay önce? Borsa çok ucuz demiştik. Tamam mı?
Aynen öyle.
Borsada hisse senedi almamız lazım demiştik. Eğer o günlerde aldıysak zaten endeks yaklaşık %15-20'ye yakın arttı. 10.700 oldu. En son öyleydi. Bakmadım bile şu anda ama epey arttığı için. Dolayısıyla borsada güzel bir para kazanıyor olmuş olmamız lazım eğer doğru fonları aldıysak. Fon diyorum hep zaten fon. Orada varsa paramız aldıysak, bizi daha önce seyrettiyseniz, Duygu'yu seyrettiyseniz, kaçırmadıysanız devam edebilirsiniz. Fonda durabilirsiniz. Endeksimiz ucuz. Dünyaya göre çok ucuz kaldık. Devam. Bunun dışında faizli paramız varsa PPK fonlarında dediğimiz para piyasaları fonlarında orada getiri düşmeye devam etmekle beraber kalabilir bir miktar.
Hala iyi.
Ha, iyiden değil artık ehvenişere döndü. İyiden orta, orta iyiye döndü. Ondan sonracıma. Ama yine durabilir biraz daha. Acil kısa vadeli paralarımız varsa, yani hani 3 ay içinde, 4 ay içinde, 6 ay içinde ödeyeceğimiz paralar varsa, tamam mı? Orada durmalı. Çünkü borsa kısa vadeli bir yatırım aracı değildir. 2-3 yıl vadeli bir araçtır. Her zaman söylüyorum. Kısa vade bakarsanız bunalıma girersiniz, zarar edersiniz. Dolayısıyla kısa vade için o devam. Ondan sonra bence şu an en iyisi o. Şu ikisi güzel gözüküyor.
Altın, gümüş.
Ya altın çok aşırı dolar bazı arttı. %45 dolar bazı arttı. Her yerde altın uçacak diyorlar. Ben o her yerde uçacak diyenlere ons bazında katılamıyorum. Çok korkuyorum %45 arttığı için. Ben var olanı tutarım. Ama gidip de buradan koşa koşa almam. Gidebilir mi? Gidebilir. Gittiğinde de bak gitti diyecekler olacaklar. Ama Allah selamet versin. Ben 1800 iken alırım. İki, benim işim pahalıyı söylemek değil. Bunu herkes söyler. Türkiye'nin şu an %99'u neredeyse altın altın diyor.
Ben 1800 iken kimse söylemezken söylemişim. Her yerde var. YouTube'da kaydı var. Endeks 8700 iken söylemişim. Herkes dalga geçmiş, laf etmiş seninle programımızda. Şimdi 10.700 oldu. Bana bugün yazıyorlar. Aynı adamlar yazıyor. Alsak mı? Ya ben bir şey gittikten sonra almayı sevmiyorum.
Al deseydin o saatten sonra al deseydin.
Ya ne yapıyorsanız yapın. Allah selamet versin. Bak gitmeyecek demiyorum. Ben dipte ya bir kez borsa ve yatırım kafasını anlatamıyorum ben bu ülkede insanlara.
Şu an gerçekten hani en dipte Duygu kaçırma diyeceğim borsa mı hala?
Hayır. Borsa da harekete geçti %20. Kaçırma dediğimiz her şey neredeyse kaçtı şu anda.
Kaçırdın diyorsun.
Evet. Bir tek şu anda hala yine onda da bir hareket başladı ama varsa paranız, o da büyük paralar tabii. Gayrimenkulde ihtiyacınız varsa hala bazen fırsat çıkabiliyor ama onda da hareket başladı. Orada da %10. Yani bakın her şey 3 ay önce 4 ay önce dibi vurdu. O dipten faiz düşüşü konuşulmaya başladığı andan itibaren her şey arttı.
Sohbeti yetti.
Sohbeti yeter. Tamam mı? Sohbeti yetti.
Zaten böyle olur.
Borsalarda beklentiler alır, gerçekler satılır. Yani bizim 3-4 ay önce borsa 8700'dü, işte bilmem neydi falan. Onların hepsi şey yaptı. Bu demek değil ki alınmaz. Alınabilir ama biraz tedbirli olmak lazım. Hani gideni alırken biraz tedbirli bakmak lazım. Yine gidecek ucuz çünkü. Faiz düşene bak şöyle düşün. Bu faizdeki para korkunç bir para. Yani sende yok, bir arkadaşlarda yok, etrafımızda yok ama şu an korkunç bir para faizde arkadaşlar. Bu para bir yere çıkacak.
Hala faizde.
Ve her gün çıkıyor. Yani her faiz düşünde %2'si 3'ü çıksa borsayı da yukarı götürüyor. Tamam mı? Gayrimenkulü ile yukarı götürüyor. Bunun hepsinin çıktığını düşünsene. Dolayısıyla şöyle düşünün. Her faiz düşüşünde, düşüş konuşması başladıktan sonra, biz burada konuşmaya başladıktan sonra o faiz düşene kadarki dönemde hem gayrimenkul hem arsa, yani hem konut hem arsa hem de borsa, sen kızsan da kızmasan da artacak.
Ben yayın yaptığımız günü hatırlıyorum. Seyirci de hatırlar. Ortalık nasıl kıpkırmızı biliyor musunuz?
Hı hı.
Göz gözü görmüyor ve o gün Mert'in telefonu yayında da susmuyor. Diyor ki abi bakmayın. Yani bu kırmızı da bakmayın.
Ha.
Sen dedin ki endeks dönecek. Dediğin gibi döndü.
Tam dediğimiz yerden.
Fakat şimdi bir arkadaşım diyor ki endeks gitti, ben niye gidemedim? Niye gidemedi?
Ha. Orada da yine aynı ne dedik? O gün programında seni seyredenler bilir. Kendin hisse seçmeyeceksin. Kendin hisse seçersen yanlış seçersin.
Bunlar basit.
Ne dedik? Fon dedik. Fon alacaksın kardeşim. Endeks fonunu alacaksın ya. Ya endeks gidiyorsa endeksi al ya. Bak tekrar söylüyorum. Endeksin gideceğini görüyorsak ki görüyoruz. Endeksi niye almıyorsun? Endeks fonları var. Direkt endeksi alıyorsun orada yani. Endeks arttığında ya da endeksi götüren şirketlerin olduğu fonlar var. Onları alın. Biz ne yapıyoruz? Yine aynı şey yapıyoruz. Kolay para kazanacağız diye çok kazanacağız, büyük kazanacağız diye spek hisse dediğimiz spekülatif hisselere giriyoruz. Hadi onu da girdin, öyle bir hata ettin. Onda da tek hisseye giriyorsun. Abi tek hisseye giremezsin. Sen kimsin tek hisseye gireceksin? Ben kimim kardeşim? Mert Başaran kim? Haşa Allah mıyız biz? Sen haşa kimin ne zaman öleceğini, patronla babasıyla ne zaman kavga edeceğini, dünyada ne olacağını nereden bilebilirsin? Dünyanın en büyük ya da ne bileyim en iyi şirketlerden birini alırsın. Patronu kalp krizi geçirir ölür. Çocuğu satıyorum der.
Ne yapacağım? Bittin. Ya da ne olur? Çok iyi bir şirket alırsın, bir pandemi çıkar, havayolu şirketi düşer. E ne oldu? Ben iyi havayolu şirketi aldım, battım. Batarsın tabii. Niye tek şirket aldın kardeşim? Yani biz bunları dilimizde tüy bitiyor anlatıyoruz. Ama sonra adam gidiyor gitmiş o ya spekülatif hisse almış. Şu an borsada endeks neredeyse tarihi zirvesine %5 kaldı. Yani neredeyse zarar bitmesi lazım. %80 düşmüş hisse senetleri var. %85 düşmüş hisse senetleri var.
Ya ben sana onu da soracağım.
Var.
Şimdi çok enteresan. <clears throat> Bir zaman geçti ama üzerinden. Türkiye'nin bir kere kredi notu yükseldi. Borsa rekor üzerine rekor kırdı. Ben o günlerde de günlük canlı yayın yapıyordum. Çok iyi hatırlıyorum. Sonra aylarca düştü. İşte senin o bir sakin olun dediğin dönem. Fakat bu ne yaman çelişki ki kötü haber geliyor. Panikliyor bizim bir arkadaş. Satıyor ama düşmüyor. İyi haber geliyor. Bu sefer de alıyoruz, çıkmıyor.
Hı hı.
Neden böyle, ne saçma şey diyor bir arkadaşım.
Saçma değil. Borsa böyle. Siz borsa ne olduğunu bilmiyorsunuz. Tamam. Borsa böyle bir şey. Borsanın kuralı şu kardeşim. İyi haberler gelince, yani şu an deseler ki Duygu Demirdağ'ın altında altın madeni çıktı. Tamam mı?
Allah ağzından duysun.
Ama işte bu borsa için iyi bir şey değildir. Ben orada satarım senin hisse senedini. Şirketsen eğer. Çünkü zaten o fiyatlanmıştır. O haber gelir.
Onu artık ben duyuyorsam bitmiştir iş.
Sen duyduysan var ya malı çıkma zamanım gelmiştir. Ama küçük yatırımcı Duygu Demirdağ'da altın madeni çıktı, alayım mı abi? Abi geç geç. Bitmiş o. O 2 liraydı, oldu 132 lira. Ya da tam tersine Duygu Demirdağ Allah vermesin işten atıldı, çok bunalımda, satayım mı abi, kötü mü olacak? Ulan daha ne kötü olacak? İşten atılmış kız zaten bunalımda oturuyor ağlıyor. Yarın sabah burnunu silecek, gözyaşını silecek, ayağa kalkacak, yeniden başlayacak.
Çıkacak, çıkacak yola.
Ben o gün alacağım Duygu'yu. Alacağım derken yanlış anlaşılmasın yani. O niyette söylemedik lütfen. Anlatabildim mi? Biz bunu anlayamadık borsada hala. Altın madeni çıkınca atlıyoruz, haberi gelince, kötü haber gelince de satıyoruz. Aa bak demin çok güzel söyledin. En güzel haber geldi. Tarihimizin en güzel haberi. Bak tarihimizde olmamış. Cumhuriyet tarihinde iki kez rate, iki kademe arttı.
Evet.
O gün programda şunu söyledim. Ekol TV'deki programda. Sakın sakın dedim atlamayın dedim. Bu o kadar güzel haber ki dedim. Herkes atlayacak, orada da malı boşaltacaklar dedim. Bir daha o tarihten hala o noktaya gelemedik biliyor musun?
Yani.
8 ay mı ne oldu gelmedi. Aynı şekilde 8700'de senle program yaparken de işte siyasetten işte Ümit Özdağ olayları şunlar bunlar, yani dünyada olmayan <laughs> bizde olan olaylarla borsanın çökmesi lazım. O kadar kötü olay oluyor arkadaşlar yine programda. 800'ün altını kırmıyor. Bu kadar kötü olay da borsanın çökmesi lazım. Çökmüyorsa burada da almak lazım. Bu kadar basit Duygucuğum. Olay basit.
Şimdi yine basit bir şey soracağım. 20 ila 45 yaş arasında benim kenara ne kadar para koymam ya da ne koymam lazım ki sonrasında aman diye düşünmeyeyim?
Abicim ne koyun dersem kızıyorsun. Sigara içmeyin, sigara koyun. Sigaramıza mı karışıyorsun? Kahve diyorsunuz, kahveye. Ne koyarsanız koyun ama Bir şey koymamız lazım. Şu önce şunu söyleyeyim.
Ama nasıl? Bir de onu anlat.
Nasıl söylemeye gerek yok. Önce şunu söyleyeceğim ilk önce. Nasıl söyleyeceğimden önce. Ya arkadaşlar 1986 ile bir istatistik. Ben hayatta hep istatistik konuşuyorum. Ben boş konuşan insan olmayı sevmiyorum, tamam mı? Geçmişe bakarım ve kopyalarım. 1986 ile geçen paylaştım yine gitsinler araştırsan 2025 arasında yaklaşık kaç yıl olmuş? 40 yıl boyunca Amerikan borsasının istatistiğine bakmışlar. Borsanın bak sadece. Borsanın. Endekse bakmışlar yani. Hisse falan demiyorum bak ha. Ortalama getirisi %14 dolar bazı. Bu ne demek biliyor musun? Sen yine sigara diyeceğim kızacaksınız ama sadece sigara. Hiçbir şeyim yok çünkü diyorsun. Ne yapayım? Çanta alma diyorum. Hiç çantamız yok Mert abi. Arabayı sat, arabam yok. Şunu yapma, bunu yapma. O zaman diyorum bari sigaranı çıkar ağzından diyorum. Sigara veya kahve. Ha ne varsa elimizde. Bu paraları bile köşeye koysak. Yani yaklaşık bugün bir sigaraya harcanan para işte günde 150 lira diyelim. Tamam mı? 150 lira bir para. Tamam mı? Sigara parası köşeye konsa %14 getiriyle dolar bazı sadece Nasdaq'a fon alınsa ya da bir altın alınsa aşağı yukarı aynıdır bu oranlar. Bu para 350-400 bin dolar oluyor 25 yılda. 350-400 bin dolar. Sigara parası oluyor. 40 yıl dersem 1,5 milyona falan çıkıyor. 40 yılda da 60 yaşından sonra 1,5 milyon doları ne yapacağım diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar şaka değil. Buna inanmayan, evet ben hep onu diyorum ama gençler buna kızacaklar ama 60'tan sonra lazım, 45'ten sonra, çünkü 60'tan sonra 12 bin lira devletten alacağım parayla geçinemeyeceğin için o para lazım ama onu düşünmek istemiyoruz şu anda.
Aslında bu arada 60'ından sonra lazım para çünkü sağlık meselesi tabii.
Düşünce bunalıma gireceğiniz için düşünmek istemiyorsunuz, tamam. Ama demek istediğim şey şu, buna inanmayan lütfen Einstein yazsın. Tam bunu Mert Başaran öğretmemiş. Bileşik getiri teorisi yazsın. Paranın nasıl yavruladığını görsün. Para bir yere koyarsanız hiçbir şey yapmazsanız kendi kendine katlanıyor ya. Parayı koy şuraya, bekle. Tık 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 katla. Mesela bir soru soracağım sana. Çok basit bir soru. 25 ile 45 yaş arasında, tamam mı?
Tamam.
20 yıl. Bir de 45 ile 65 arasında 20 yıl. İkisi de 20 yıl.
Tamam.
Para biriktireceksin. Tamam mı? Fakat ikisi de 65 yaşında parayı toplu alacaksın. Aradaki para da ödediğin para da diyelim işte 20 bin lira diyelim ya da işte atıyorum rakam işte 10 bin lira diyelim.
Tamam. Yani 45'e kadar biriktirsem de 65'te mi alacağım?
Evet alacaksın.
Tamam.
Öbüründe de diyorum ki 45'te biriktirmeye başlayacaksın, 65'te biriktireceksin.
Evet.
Yine 20 yıl biriktireceksin.
Tamam.
İkisi de 20 yıl ve aynı parayı biriktireceksin. 100'er dolar biriktireceksin mesela. Şimdi sorduğunda ikisi de aşağı yukarı aynı para olması lazım değil mi? Çünkü aynı parayı yatırıyorsun. Ama aynı para olmuyor. Arada 10 kat fark oluyor.
Neden?
Çünkü para zamanla işliyor senin adına. 20 ile 25 ile 45 yaş arasında yaptığında 45 yaşından sonra 65'e kadar para her ay nema getiriyor, temettü getiriyor, kar getiriyor ve yavruluyor, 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 kar topu gibi oluyor. Çığ gibi oluyor. Öbüründe 45'te başlıyorsun ya 65'te Tam
Bir kere 20 yıl geriden başlıyorsun her ne olursa olsun.
ama yıl olarak yine 20 yıl yapıyorsun bu arada.
Tabii.
Ama 20 yıl yapıyorsun ya. 20 yıl sonra 65'te olduğunda para yavrulayamadan alıyorsun. Demek istediğim şey şu. O yüzden erken yaptığında para büyüyor.
Aynen öyle.
İşte Einstein'ın o bileşik getiri teorisi de o. Baktığınızda paranın kartopu olmasına izin vermeniz lazım. Yani şu kartopu yine diyorum abi şöyle biz ne yapıyoruz? Biz hemen bırakıp hemen çekelim. Hayır, borsada da öyle. Hemen çekersen bir şey olamazsın. Arsada hemen çekersen bir şey olamazsın. Arsa ile ilgili bir örnek vereyim. Bugün al sana örnek vereyim. 30 bin dolarlık bir arsa aldın. 5 yılda 1'e 3 yaptı diyelim. Abi 90 bin dolar olun bir ev bile alamazsın. Diyeceksin ki sonra Mert ne oldu bak hani hiçbir şey olmadı. 1'e 3 oranla. Ama ikinci 5 yılda 90-270 oluyor. Vay diyorsun, bir ev alabiliyorum artık. Üçüncü 5 yılda 270-900 oluyor.
Çarpabilirsin.
Dördüncü 5 yılda 2.7 milyon dolar oluyor. 30 bin dolar 2.7 milyon dolar oldu. Nasıl oldu? Aynı oranla oldu. 1'e 3'le oldu. Çünkü 30 bin olurken 30 sadece 60 olabiliyor, 60 getiriyor, 90 yapıyor. Ama son koyduğun 900 3'e katladığında sana 2 milyona yakın para getiriyor. Dolayısıyla bütün iş insanlarında gördüğüm, bütün zenginlerde gördüğüm, Warren Buffett'ın 70'ten sonra zengin olma dediğinde adam kendi söylüyor. Ben bütün paramı 55'ten sonra sana çoğalttım diyor. Çünkü benim de öyle yani para anca dönmeye başlıyor. O yüzden şimdi biraz bir şeyler yani bugün tekrar söylüyorum yani 10 bin liram varsa 5 yıl sonra 50 oluyor, bir şey olmuyor. Ama ondan sonra 250 oluyor. Ondan sonra 1.250 oluyor. Ondan sonra 5.250 oluyor. Katlanmaya izin vermemiz lazım.
Şimdi bu arada geçen sürede nasıl biz hayatta kalacağız dair bunu hakikaten çok sayıda benimle yaşıt, işte benim gibi kariyerli ve hayatında belli bir yere gelmiş arkadaşlar, mesela bir tanesi, isim vermeyeyim, çok da ünlü, çok da seviyorum, dedi ki Duygu ben asla İstanbul'da bir ev sahibi olacağımı düşünmüyorum dedi ve kim olduğunu söylesem dersiniz ki artık bu buna ağlıyorsa biz ölelim.
Hı hı. Hı hı.
O haklı mı peki bunu söyleyen?
O haklı belki ama benim de geçen hep söylüyorum bir tane manav arkadaşım var. Manav derken işportacı manav. Pazarlarda yapıyor. Gayrettepe'de yani Balmumcu'da yer aldı. 3,5 milyon yer oldu. Dönüşme girdi. Şu an 12 milyon oldu yani. O onu derken onu yapıyor. Kimi böyle der, kimi de yapar. Dolayısıyla kim nasıl yapıyor ona bakmamız lazım. Biz yapamayanlara örnek alırsak hiçbir şey bulamayacak diyeceğiz. Yani açtık.
Bu nasıl yapsın diye sorayım o zaman.
O zaman ben bu adamlar nasıl yapıyor anlatayım.
Tamam.
O nasıl yapar, yapmaz mı? Bu adamlar şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Bu demin anlattığım gibi küçük paraları sürekli bir yere yatırıyorlar. O küçük paralar altın bile olsa kartopu gibi büyüdüğü için
Ya hiçbir şeyden anlayamıyorsan onu yap o zaman.
hiçbir şey anlıyorsun. Hisse senedi alamıyorsun. Altın alıyorsun. Altın alıyorsun. Katlanıyor, katlanıyor, katlanıyor. Sonra gidiyorsun başka bir yerde bir toprak veya küçük bir daire alıyorsun. O bodrum kat alıyorsun. Sonra o da değerleniyor. Sonra onu satıyorsun. Bunu alıyorsun. İnsanlar bunu böyle yaptığı için bir şey sahibi olabiliyor. Başka türlü olamazsın yani.
Aynen öyle.
Kimse doğuştan zaten hayalindeki evi alamaz ki. Alamıyor ki.
Türkiye bir fırsatlar ülkesi mi?
Nereden baktığına bağlı. Zenginsen fırsatlar ülkesi, fakirsen rezillikler ülkesi diyebilirsin yani.
Bir aç bakalım da nasıl fırsatlar ülkesi olur bizim için, onu da sorayım sana.
Geçen yıl dünyada, geçen yıl tüm dünyada parası olana, 100 bin lirası olandan 1 milyon dolar olana hepsine kadar. En çok faizi oturduğu yerde uyurken kim verdi biliyor musun?
Biz verdik. Dolar bazı %25 verdik. Şimdi böyle bir ülkede fırsat yok diyorsan sen ekonomi bilmiyorsun derim. Fırsat burada. Ama diyeceksin ki benim param yok. Paran yoksa zaten sıkıntı. Ama 100 bin lirası olan bile bu fırsattan yararlanabildi. 200 bin lirası olan bile yararlanabildi. 1 milyon olan bile yararlanabildi. Dolayısıyla dünyada bu kadar çok dolar faizi veren bir ülke yoktu ya geçen sene. Bu kadar. Ondan önceki 2-3 yılda da borsada bu kadar çok fırsat veren bir ülke yoktu. Yoktu. Gayrimenkulden bu kadar çok para kazandıran bir ülke yoktu. Ben dünyada hiç görmedim yani. 4 tane 5 tane ev alacaksın 300 bin liraya. Sonra evler olacak 5 milyon 10 milyon. Bankaya ödediğin para 200 bin lira. Oturduğun yerden bankanın parası zengin olacaksın. Bunlar hepsi Türkiye'de oldu arkadaşlar. Ha şimdi sorun şu. Ben yapamadım. Onlar yaptı. Onlar niye yaptı? O tartışılır. Onu araştırmak lazım. Orada sen nerede hata yapıyorsun? Niye sen yapmadın? Mesela sen niye yapmadın? Yani şimdi sen yaptığını bilmiyorum da atıyorum. Ya da yaptığını söyleyecek misin, söylemeyeceksin, bir yaptıysan da bilmiyorum ama bizi seyredenler kardeşim. Yani niçin? Soruyorum, ben size soruyorum. 3,5, 2,5 yıl önce 80 bin liraya, 80 bin liraya Ankara'da bir TOKİ'de bir proje vardı. 20 bin lira krediyle, 20 bin lira krediyle iPhone parasıyla insanlar kredi çekip orada ev aldı. 5 tane 10 tane aldı. Evler oldu 500 bin lira. Servet yaptı. Bu adamlar da zengin adamlar değildi yani. Öyle gerçekten hani fakirlikle ortanın fakirliği arasındaki insanlardı. Bunlar para yaptılar. Sen ne yapmadın? Ya mesela şimdi geçen 950 bin liraya bir tane yer geldi. Moritanya'da değil, Uganda'da değil, Papua Yeni Gine'de değil, İstanbul'un dışında değil. Ya İstanbul'da Bakırköy'ün karşısında Bahçeli Evler var. Bahçeli Evler'de bodrum kat. İçinde de 15 bin lira kira var. Kiracı var. 10 tane arkadaşıma yolladım. Hepsi okumuş çocuklar böyle. Mandarin dak çantalar bilmem ne Louis Vuitton'lar falan filan böyle alıyorlar. 200 bin lira civarında gelirleri var. Böyle beyaz yakalı iyi pozisyonda. Bir şeyler de almamışlar bugüne kadar. Hani diyorum ya abi diyorum bugüne kadar almadığınız fırsatlar kaçıyor.
Hadi.
Mıy, hadi hadi bir şey anlat. Mıy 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 mıy. Yani işte Trump geldi daha beter olacak diyorlar. Resesyona girecek diyorlar. İşte Türkiye'de erken seçim olur mu diyorlar. Yok işte şu ekonomisti okudum böyle diyor.
Bu arada gitti tabii değil mi o daire?
10 saniyede gitti. Alan kim? Yine diyorum. Yine kabzımallık yapan orta düzeyde ama büyük değil bir hanımefendi. Hem de hanımefendi hem de kabzımallık yapan bir hanımefendi. Çok takdir ettim kendisini. Aldı ya.
Ben de takdir ettim kendisini.
Ablacım dedim ya benim okumuş arkadaşlar böyle aslan gibi yiğit delikanlılar. Mıy mıy mıy. Ya ne olacak Mert ya? Alınmış alınmıştır diyor enflasyon olan ülkede diyor. 15 bin lira kira oranı 6 yılda amorti ediyor diyor. Benim böyle diyor daha 10 tane daha yerim var biliyor musun diyor. Ayda 150 bin lira kira getirisi var diyor bu sayı bak.
Bitti bu kadar.
10 milyona 150 bin lira kira getirisi var.
Şimdi dedin ya 2,5 sene önce Ankara'da şöyle bir proje vardı, girmediniz.
Hı hı.
Geçen sene borsa diyordum, yapmadınız.
Hı hı.
2026'da biz bu programı yaptığımızda bugün ne yapan kazanacak?
Hı. Bugün ne yapan kazanacak? Bugün hala bence Türkiye borsasında gidecek yol var. Orta vadede hala Türkiye borsasında iyi şirketler alanlar faizler düştüğünde, iyice düştüğünde, önümüzdeki 1,5-2 yıl sonra bu faizi %20-25 gördüğümüzde Türkiye'de borsadaki iyi şirketler de çok artmış olacak. Kafayı vurmuş olacağız. Ondan sonracığıma aynı şekilde Gayrimenkulde de iyi yerlerdeki ucuz mülkler kaçırmış olacağız. Kafayı vurmuş olacağız. Ondan sonracığıma yine Anadolu'da büyük şehirlerin çeperlerinde çok prim yapan, en çok prim zaten o yapıyor. İmar çeperi, ona dilimde tüy bitiyor. İmar çeperindeki topraklar, alanlar çok para kazanmış olacak. Yine onlar zengin olacak.
Biz yine konuşacağız diyorsun.
Yine konuşuyor olacağız. Yine diyeceğiz ki 2030'da geleceğiz. Ya Mert abi bu nasıl olur ya? Bilecik'teki, Sakarya'daki, Manisa'daki yere BYD otomotiv fabrikası kurdu. Onun yanında da arkadaşımın babası yer aldı. Manav da orada nasıl zengin oldu?
Ama tabii onlara bilgi gidiyor abi falan diyorlar.
Yani onlara da bir bilgi gidiyor. Zaten onlar şanslıydı. Zaten işte böyle kader bize hiç gülmez.
Ben bunu zaman zaman duyuyorum, dinliyorum, okuyorum da. Bazı büyük aileler ya da ticaret geleneğinden gelenler çocuklarını yetiştirirken işte şu üç kurala dikkat eder diyorlar.
Hı.
Şimdi ben biriktiriyorum ama bazen bir şeyin harcanması gerekiyor. Hadi bütün birikim gidiyor. 100 birim olsun kazancım.
Hı.
Ben bunun ne kadarını benim değilmiş gibi unutacağım. Ne kadarını bir şey lazım olduğunda harcayacağım. Ne kadarı yatırım, ne kadarı keyif, ne kadarı ne?
Şimdi sana şöyle ben söyleyeyim, oradan anla. 2002 yılında, tamam mı? 10 bin dolarım var diyelim. Ya da 10 bin değil de 100 bin dolarım var diyelim. Atadan bir ev kaldı, arsa kaldı ve bir şey kaldı. Tamam, piyango vurdu sana diyelim. Tamam, örnek olsun. Bugün siz onu 2000 dolar da düşünebilirsiniz. Sen onu eğer 100 bin dolara gidip de o gün güzel bir araba vesaire alır yersen o para bugün sıfır.
Bitti.
Tamam. Ama şunu yaparsan hayat bedel ödemektir. No gain without pain. Kardeşim kusura bakmayacak kimse.
Tamam, 100 binden devam et.
100 bin doların o gün varken ben o gün bunu yemeyeceğim kardeşim. 10 yıl bekleyeceğim dersen, hayatının o 10 yılında o hayaline erişmeyi ertelersen, buna hazzı ertelemek de diyebilirsin. O arabaya, o eve ulaşmayı ertelersen senin 100 binin hiçbir şey yapmasan altın alsan 600 bin dolar oluyor.
Tamamıyla mı aldın peki?
Varsayımsal olarak, ben bir varsayımsal olarak bir şey gösteriyorum.
Tamam.
Bir şey anlasın insanlar. İlk önce bir şey anlatmak istiyorum insana. 600 bin dolar. Ondan sonra 600 bin doların o 100 bin dolarını alırım. İster yırtarım, ister sokağa atarım, ister araba alırım. Çünkü zaten o altıya katlamış para. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben insana. Parayı bırakın biraz büyüsün. Büyüdükten sonra zaten o yüzden bazı insanlar çok rahat para harcıyor. Yani öyle para harcayan insanlar aklım almıyor mesela bazen. Çünkü adamın öyle bir parası var ki o bu yöntemi uyguladığı için. Paranın zaten şeyi o. <laughs> Ne bileyim yani günlük şeyi o.
Sen burada 100 birimin tamamı senin değilmiş gibi davrandın ama.
Dolayısıyla ben bildiğim işi yaptım. Hani bunu sen böyle yapma. 100 birimin
Hani mesela sana her ay gelen 100 birim paradan bahset, 100 bin liradan bahset.
abi o herkese göre değişir. Ona bir şey diyemem. Herkesin stratejisi farklı. Ben ama prensip olarak
Sen çocuk yetiştirsen ne öğütlersin çocuğuna?
ben şöyle yapıyorum. 25 ile ben hatta yani 20 ile 30 yaş arasında her zaman söylüyorum. %20'yi yok sayacaksınız diyorum. Evet.
%20 mi sadece yok sayacağın?
Evet, yok sayacaksın. Ortalama bir insan için diyorum. 30, ama bu da bir lütfen yanlış anlamasın. Asgari ücretli için demiyorum. Yani asgari ücretli hepsini harcasın ona biriktir diyemem bu ekonomik krizde. Ben normal ortalama böyle beyaz yakalı insanlar için söylüyorum. Ondan sonra orada linç yemeyelim boşu boşuna. 30 ile 40 yaş arası %10.
40 ile 50 arası %5. 50'den sonra bitirmene gerek yok zaten. Bu para o kadar çok birikmiş oluyor ki orada katlanmış oluyor ki ilk başta anlattığım gibi.
Bir dakika, %10'la %20'yi kenara attın, senin değilmiş gibi.
Tabii.
O kadar mı?
İlk yıl öyle %20. 20 ile 30 ilk 20, 10 yıl.
Az değil mi?
İyi. 30'la dinle söyleyeceğim sana niye değil.
Ben şu an daha katı çıktım Mert Başaran'dan, düşün.
30 ile 40 %10. 40 ile 50 %5. Bu zaten bunu yaptın mı öyle bir para birikiyor ki. O öyle bir katlanıyor ki o para. Sen ondan sonra sonsuza kadar zaten yaşayabiliyorsun.
Buraya gelmeden önce sahiden bir arkadaşımla sohbet ediyorum. Dedim ki ya Türkiye kusura bakma da herkes çok çalışıyor. O da bana dedi ki ama herkes boş çalışıyor.
Doğru.
Biz çok mu çalışıyoruz, boş mu çalışıyoruz? İkisi aynı anda mı?
Türkiye zaten maalesef yıllardan beri fasoncu. Marka üretemedik. Dünyada bir tane markamız yok. Hiçbir konuda. Maalesef hiçbir konuda yok. Ne şarkı süperstarımız var, popstarımız var ama sadece Türkiye'de var. Yani divamız var, Türkiye'de var, dünyada bilinmiyor. Markalarımız var, dünyada bilinmiyor. Futbolcularımız var dünyada. Bir iki tanesi çok azıcık bilindi ama bilinmiyor. Futbol takımlarımız var, hiçbir başarımız yok. Biz çok böyle hep siyaseten kısır tartışmalarla birbirimizi yemek üzerine, birbirimizin de bacağından çekip düşürmek üzerine, ay onu beceremezsin, ay onu yapamazsın üzerine kurulan bir ülke olduğumuz için yani bugün fil dişi sahillerinden Drogba diye bir adam çıkıyor. Oradan Anelka çıkıyor. O hani en zor böyle coğrafyalardan inanılmaz başarı hikayeleri çıkıyor. Japon'u, Çin, sadece Japon'la demeyeyim de böyle hani çok da Güney Afrika'dan işte Suriyeli göçmenden Steve Jobs'lar çıkıyor. Yani her yerden bir şeyler çıkıyor. Tamam. Bizim coğrafyadan çok bir şey çıkmıyor. Biz çünkü gerçekten verimli çalışmıyoruz. Verimden kastım şu, işte work smart dedikleri akılcı çalışmıyoruz. Stratejimiz yok. Marka yaratmıyoruz. Biz ya 100 dolarlık ya da ne 100 dolar, 10 bin dolarlık çanta burada 100 dolar üretiliyor. Adam damga vuruyor, bize yolluyor. Biz niye yapamadık bunu bugüne kadar?
Sana hani arkadaşların demiş ya Bahçeli Evler'de ev alayım mı almayayım mı bilmiyorum, işte Trump yönetimi geldi ne olacak. Hakikaten o zaman Washington'da kanat çırpan kelebek Bahçeli Evler'de senin arkadaşları etkilemiş. Ama bir taraftan da ya bir bakıyorsun, hiç mi bakmayacaksın?
Etkiliyor, etkiliyor. Bakmayacaksın. Bakmayacaksın.
Sana göre ama bu bakanlar şunu da görüyorlar. Yani Amerikan piyasaları çok majör şekilde etkilenecek. Şu an hani Musk'ın söz sahibi olduğu bir yönetim, Trump yönetimi.
Hı hı.
Orada sen ne görüyorsun?
Şimdi Trump konusuna gelince Amerikan borsasına bakmak lazım. Amerikan borsası 10.500'de oldu 20.000. Tarih zirvesinin üzerine çıktı. Tarih zirvesinin üzerine çıktıktan sonra bir kötü haber gelecekti. Geliyor şu anda 17.000 oldu. Gayet normal. Dolayısıyla orası çok şişik. Orada bir tehlike var. Dolayısıyla orayı ben hiçbir programda, sen de bu önceki programda da alın demiyorum. Ben onu 2,5 yıl önceki yine kanallara bakın göreceksiniz.
O zaman demiştim.
Bağırmışım. Yalvarmışım 10.500'den ben alıyorum alın diye. Nasdaq her zaman benim favorimdir. Aşkımdır bu arada. Yani ben Amerikan borsacısıyım. Yani Türkiye'de ben hani konuşuyoruz popüler diye soruyorlar diye. Türkiye'de de ilgileniyorum. Esas Amerikan borsasını daha çok seviyorum. Çünkü dolar bazı artıyor. Ortalama %14 getirisi var ya tarihte. Hiçbir şey yapmasan yani zeka özürlü olsan, o piti piti yapsan bir yerden alsan dolar bazı %14 kazanmışsın 40 yılda. Böyle bir para var mı yani? Dolar bazı %14. Geometrik olarak 1'e 50 falan demek dolar bazı yani. İnanılmaz bir servet yaptırıyor Amerikan borsası. Ama şu an değil. Orada da yine daha önce burası için söyleyeyim, inşallah düşer de.
O zaman da söylerim bunu diyorsun.
Söyleriz de toplarız abicim. Ben düşeni seviyorum. Bu türlü bana anlatamıyorum insanlara. Ya bakın şu anda borsa 10.700 oldu. Oturun şu an düşünün ya. Şu 8.700'de kalsaydı da endeks fonlarından biraz daha alsaydık daha iyi olmaz mıydı be kardeşim? Şu kız arkadaşımız alıyordu işte, küçük küçük topluyordu. Şimdi o da alamayacak yani bir gün. Bir yıl daha kalsaydı o zaman dilimde tüy bitti. Arkadaşlar gitsin diye dua etmeyin. Gidince alamayacaksınız. Düşsün diye dua edin. Alın, fırsattır. Biz akıl olarak bunu anlamıyoruz.
Anlamıyoruz gerçekten, bu doğru ama.
Yani kocaman şirketler gidince seviniyoruz. Valla bugün yemin ederim bir şirkete alım yazdık. Düşsün diye bekliyoruz. Düşmedi. Şu an deminden ben ona bakayım. Gitmiş, ben üzüldüm abi, kaçırdım, alamadım ya. Bir daha ne zaman geleceğini bilemiyorum ki. Bakın hisseler daima ve daima iyi şirketler için söylüyorum. Gayrimenkul için de söylüyorum. Yukarı gider. Her zaman boğa piyasası vardır.
Bir sene sonra bana de ki Duygu bana çok soru sordun ama bir senedir bekliyorum şunu sormadın desen.
Hı. Hı hı.
O soru ne olur? Bütün arkadaşların işine yarayacak bir soru. Bir de cevap.
Hmm. Hmm. Güzel bir soru. Bugün genç olsam, geçmişe dönsem ne yapardım? Tamam mı? Ne yapardım? Yani mesela şunu sorarsan bana, ben şöyle söyleyeyim. Ben gençliğimi babamın yaşattığı bazı ekonomik sıkıntılardan dolayı çok yoklukla geçirdim. Çok büyük zenginliği gördüm. Sonra da çok fakirliğe düştüm. Tamam yani değil mi? Hep söylüyorum. Babamın, bunu özellikle anlatıyorum çünkü bilsinler. Ben böyle doğuştan bu kadar cimri olmadım. Tamam mı? Dedemin köşkü vardı. Biz köşkler içinde de babamlar büyüdü. Babam hiç çalışmadı. Her şey yok oldu. 2 tane apartmanın yok olduğunu gördüm. Tamam, bizzat yaşadım bunları. Çöküşü gördüm. Ve ondan sonra da şu kararı verdim kendime. Ben gereksiz lüks, gereksiz marka, şatafatın hiçbir şey yaramadığını düşünüyorum. Sorsalar bana Mert abi o yaşlarda bu hatalı, ya bunu yaptın, yine aynı şeyleri yapar mısın? Yine yapardım.
Anladım.
Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu gördüm ki o yaşlarda yapmayan arkadaşlarım şu anda çok sıkıntı çekiyorlar. Yaptığın zaman sıkıntı az oluyor. Yine sıkıntımız var ama az sıkıntımız var. Yine Türkiye şartlarında kimse dört dörtlük değil yani. Ve paranın o geometrik artışını da yaşadık. Yani o küçük yaşlarda onu yapmasaydın bugün yapamazsın. Yani o küçük yaşta o yaptığın şey seni bu noktaya getiriyor. Yine diyorum, o gün o arabayı alsaydın bugün hala eski bir tane 106 Peugeot vardı. Sana anlatacaktım. Zamanında da ben çok çapkındım. Lisedeyken, üniversitedeyken kızlarla gezdik.
Kızları gezdirirdim.
Layla, Reyna bilmem ne takı. O kadar bitti gitti. Hayatından bir hatırası. Güzel de.
Mekanların hepsi kapandı bu arada.
Kapandı bir de yani. Bir de inandıramazsın. Hadi ya diyecekler. Ondan sonra ben buraya şeyle geliyorum. Bastonla geliyorum veya ne bileyim işte metrobüse binmişim. Zamanında da böyle tabii tabii atma kardeşim diyeceksin. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla gençlikte yapılan o fedakarlık hep bir şey sahibi olmanı sağlıyor. Dolayısıyla gençler bana sorarsa onu yapmaları lazım. Etrafındaki bunu yapmanı engelleyecek insanları hayattan çıkaracaksın. Şimdi Türkiye'deki sorun şu.
Aynen öyle.
Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde olmayan acayip giderler var. Bir özel okul gideri. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir özel okul gideri yok. Öyle bir gider yok insanların hayatında. Yani Avrupa'da, İtalya'da falan yok böyle bir şey. İki, abartarak söylüyorum. Su parası bile bizde para, su bile, yani içme suyu bile Avrupa'da yok. Muslukta içiyor adam, mutlu mutlu içiyor. Bize suya bile para veriyorsun.
Ama sen içebilir misin?
Sen içemiyorsun işte, içemiyorsun.
İçemiyorsun. Tabii.
Ya sudan şeye kadar bizde her şey lüks.
Yani dolayısıyla bizde her şey çok aşırı pahalı olduğu için olmayan şeyleri ödüyoruz. Dolayısıyla bizde gerçekten çok zor. Bu bir gerçek. Programın sonunda bunu kabul edelim. Bunu söyleyelim, buna itiraz etmiyoruz. Ama bunu kabul etmek demek Türkiye böyle kötü, ekonomi kötü, o yüzden de ben biriktirmeyeceğim. İnat değil mi işte? Şeye inat, iktidara inat, muhalefete inat, inat, anneme inat, babana inat, ben biriktirmeyeceğim demek değil. Tam tersine. Bizim burada biriktirmemiz lazım arkadaşlar. İrlanda'da biriktirme ya. İrlanda'da ekmek elden su gölden. Adamın diyor evi de var.
Burada başka çaren yok.
Burada başka no way out dedikleri bu ya. Bizim çıkışımız yok arkadaşlar. Bizim arkadaşlar 60 yaşından sonra 12 ile 15 bin lira maaş, o da şanslıysanız alacaksınız. O parayla değil İstanbul'da herhangi bir şehirde bile yaşayamazsınız. Dolayısıyla ayağımız, tek yapacağımız şey biz ülkece şundan çıkmamız lazım. Çıkabileceklerimizle konuşuyoruz şu an, değil mi? Biz hayatımızdan çıkarabileceğimiz gereksiz şeyleri çıkaralım arkadaşlar. Gereksiz neyse yani. Gereksiz yani yine diyorum abi, kahvede mi içmeyeceğiz? İçin abicim de. Niçin ben enayilik geliyor? Kim kusura bakmasın, kahve şirketleri de kızmasın yani. Ben evde 1,5 liraya yaptığım şeyi bana 150 liraya içilmesine ben normal enayilik görüyorum abi. Yapmıyorum. Beni kahve içerken göremezsiniz. Çok nadirdir. Çok nadir gidersen de orada su içerim. Suyu da <laughs> 3 katı paraya veriyorlar ama en azından oturmak için bir şey ödemem lazım diye veriyorum. Yani çünkü bana mantıksız geliyor.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bir içeriği gerçekten burada dilimde tüy biterek anlatıyordum. Yardımla ilgili. Sen biliyorsun biraz benim hani dayanışma, yardım, insanlara dokunma.
Hı. Evet.
Gittim aynısını Stanford'da anlattım. Bütün beni burada davet edenler ne olur bize de anlat. Dedim anlatıyorum zaten.
Ya.
Yani 3 senedir ben size bunu anlatıyorum.
Ama siz ciddi almıyorsunuz. Ama siz ciddi almıyorsunuz.
Yani ne olur oradakini bize de anlatın. Evet, bu doğru.
Bizde maalesef öyle bir şey var. O yüzden de
O yüzden kendi kendinizin alnından öpün.
evet siz öyle her like yaptığınızda her like evet.
Değil mi? Kendinizi de yıpratmayın. Her like yaptığınızda kime ne kazandırdığınıza bir dönün bakın.
Yani siz daha çok tüketin diye daha çok bir sarmalın içindesiniz ve daha çok like'lıyorsunuz.
Sakin olun şampiyonlar.
Sakin olun şampiyonlar lütfen. Gereksiz tüketim yapacak şeyleri çok takip etmeyin. Çok da alışveriş yapmayın. Bu kadar söylüyorum size. Ne gerek var ya? Onun yerine yatırımla ilgili şeyleri dinleyin. Onlara da saçma derler.
Birinci yılımız kutlu olsun.
Aynen.
Biz iftara devam ediyoruz. Bir yıl sonra programımızın birinci yılı.
Birinci yıl derken hayırlı olsun. Bilmediğimiz bir karar mı aldık senden?
Ha? <laughs>
Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Hayır, oruç arada kaynamasın diye dikkat ediyorum ifadelerime.
Ha yok. Bu ona devamlı bakıyorum zaten.
Şöyle tam programın birinci yılı. Senle başladık, senle devam ediyoruz. Programın ikinci yılını kutlarken gör bak karşında nasıl bir duygu var.
Sen ama ilerliyorsun. Sende de bir düzelme var.
Var var.
Var. Eskiye göre yani bir şeyleri daha iyi şey yapıyorsun.
Düzelme var.
Yani çünkü sen de görüyorsun bu gerçekleri. Türkiye böyle bir yer. Yaşlanınca işimiz zor. Yapacak bir şey yok yani.
Güzel günlerde görüşmek üzere. Arkadaşın sorularını yorumlara yazın. Hepsini soruyorum biliyorsunuz. Hoşça kalın.